Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova ve Balık burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için şöyle Aralık ayında bakayım Kova burçlarını, Balık burçlarının aşk hayatında neler gerçekleşecek, neler cereyan edecek, neler yaşayacaksınız? Çay falı aşk hayatınıza bakacağım sevgili arkadaşlarım. Tarotum, melek kartım derken karşınızdan çekip gideceğim sevgili Kova, Kova ve Balık burçları efendim. Bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımdır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, tarot isteyen değerli izleyenlerim benden istiyorsanız sevgili arkadaşlarım, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Kafanızdaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak istiyorsanız, gelecekten bir şeyler öğrenmek istiyorsanız efendim özel açılıma buyurun. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi Kova burcundan başlıyoruz. Evet, şöyle bir çay falını bir dökelim. Kovaları Aralık ayında neler bekliyormuş? Şöyle bir bakalım. Hmm, kovalar bayağı bir patlama üstüne gelmişiz. Sevgili kovalar, bir şeyleri toparlamışız, toplamışız. Adında Ş harfi olanlar, G harfi olanlar, T harfi olanlar, S harfi olanlar, bayağı bir sıkıntıları toplamışız, her şeyi toplamışız ama kendimizi de boşlukta hissediyoruz. Tam olarak doyuma varmamışız sevgili kovalar. Evli olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, ex küs olabilirsiniz ama bir şeyleriniz de gizemde kalmış sizin. Bir şeyler biraz gizemde. Kalbinizdeki, ruhunuzdaki aşk hayatıyla alakalı mutsuzluk, kara bulutlar, toz bulutlarını artık attı atacak bir vaziyetiniz var. Bir haber alacaksınız sadece Aralık ayı içerisinde. Tek bir haber alacaksınız ve temiz bir haber bu. Sevdiğiniz birinden olabilir, küs olduğunuz kişiden olabilir. Bir barış haberi alacaksınız. Beklemede olan sevgili, adında S harfi olan kova burçları var. Bekliyorsunuz. Yalnızlar, bayağı bir yalnızlıktan artık üstünüze sinekler kondu konacak bir vaziyete almışsınız. Ama şunu da söyleyeyim, tabii işin şakası bir yana. Kısmetlisiniz siz, yalnız olan, bekar olan kovalar. Kısmetleriniz çok fazla, tam dört tane kısmetiniz var. Kafayı kaldırıp bakmıyorsunuz. Bekar olan, yalnız olan kovalar, bay bayan, her iki tarafa söylüyorum bunu. Tam dört tane kısmetiniz var. Ne dördü? Beş tane hatta. Bir tane de arkanızda var kısmet. Görmüyor. Beş tane kısmetiniz var, görmüyorsunuz. Neye taktınız kafayı? Acaba siz biraz geçmişe gitmiş olmayasınız. Anıları mı yaşıyorsunuz sevgili arkadaşım?
Sizin o anıları yaş yani geçmişte sevgiliydiniz örneğin. Sevgiliydiniz, ayrıldınız, evliydiniz, ayrıldınız veya platoniktiniz de ayrıldınız. Biraz geçmişi mi düşünüyorsunuz? O geçmişte düşündüğünüz kişi çoktan başka bir yere yelkeni açmış. Onun hayatında başka biri var. O sizi düşünmüyor, sizinle hiçbir bağlantısı yok. Tamamen arada kopmuş, ada da ada ada. Toprak dahi kopmuş o derece yani. Bence kıs, yeni kısmetlerinize bakın. O kişinin hayatına yeni biri girmiş. Yeni biri girmiş bile, evli, belki de evlendi. Öyle bir baş başalar ki sizle hiçbir bağlantısı yok. Beş tane kısmetiniz var. Lütfen kafayı kaldıralım, kısmetlerimize bakalım. Küslerinizde barışlar çıkmış. Aralık ayına doğru girerken pişman olan bazı partnerleriniz var. Gece uykusuzlukları yaşayanlar var. Bazıları da yaşadıklarına anlam veremiyor. Hayır ben ne yaşıyorum, ben neyin kafasını yaşıyorum diyor. Bu neyin nesi, neden biz ortak nokta anlaşması yapamadık bir türlü? Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Biz bunu niye yapamadık diyen partnerleriniz bile var. Sevgili evliler, iyisiniz, fena değilsiniz. Bazılarınız kendini boşlukta hissediyor ama siz tutmuşsunuz. Partnerinizin elinden tutmuşsunuz. Partner biraz sıkıntılı gibi duruyor. Bazı yerlerde evet nazarınız bile var sizin. Bazı yerlerde de kötü büyüler de yapılmış bazı çiftlere. Bundan dolayı nevri dönmüş bir çift haline almışsınız. Birbirinize karşı kırıcı, dökücü, yıkıcı bir vaziyeti almış olan sevgililer görülüyor. Sevgili kova burçları, ama iyi, fena değil. Bir haber alacaksınız Aralık ayı içerisinde. Evet, sevdiğiniz insanlardan bir tane haber alacaksınız. Bu haber sizi çok mutlu yapacak. Tam yeni yıla doğru giderken güzel bir barış haberi olabilir veya yalnızsın, bekarsın, güzel bir kısmet tanıştırma haberi olabilir sevgili arkadaşım. Veya evlisiniz de eşinizle bir küslüğünüz var. Eşiniz sizi güzel bir yere davet edebilir koronaya rağmen. Güzel bir giriş yapacaksınız iki bin yirmi bir yılına. Aralık ayındaki aşk hayatınız, enerjiniz iyi, fena değil. yüzde elli yüzde elli vermiş ama buna rağmen yine de bir yeşerme durumlarınız var. Bir rekabet durumlarınız var. Bir ortak anlaşma durumlarınız var. Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız sevgili kova burçları. Bakayım bununla alakalı tarotumuz ne gösterecek? Evet, bir şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz veya başarı yapmak isteyebilirsiniz aşk hayatında. Beklemede olanlar var ama arkandaki kısmetleri görmüyorsun. Bakın arkanızda kısmetler var, görmüyorsunuz. Barış elleri uzanacak, yeni yeni kısmetler yolunuza çıkacak sevgili kova burçları. Evet, ne diyor melek? Şükret. Bununla alakalı şükret diyor. Ya yeni kısmetler yolunuza çıkacak bekar ve yalnız olanlar için veya eksiniz, küssünüz sevgili arkadaşlarım. Evli olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz.
Bakın kupalar uzanacak sizlere, barış elleri uzanacak. Melekler şükret diyor Kova burcuna. Sen elindeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler hayatınıza akacakmış sevgili Kova burçları ve karşı partnerleri. Sıra geldi balık burçlarına. Evet, şöyle bir bakalım sevgili balık burçlarını Aralık ayı içerisinde neler bekliyormuş aşk hayatıyla alakalı. Evet. Balıklar, balıklar hem sıkıntıları toplamışız, çekmişiz. Yani böyle faraşla çekmişsiniz, küreklerle çekmişsiniz sıkıntıları. Hem çekmişsiniz. Oo güzel. Evet, adında A harfi olan balıklar, B harfi olan balıklar, F harfi olan balıklar. En fazla şöyle söyleyeyim, V harfi olan balıklar, G harfi olan balık burçları, sizler erken zirve yapacaksınız aşk hayatınızda. Aralık ayı içerisinde enerjiniz, kalbiniz, ruhunuz mutlu olacak. Evliyseniz evlisiniz, bu harftekileri söylüyorum. Platonik de olabilirsiniz, karşılık göreceksin. Ee, sevgiliysen anlaşma yapacaksın. Bir şekilde bir şeyler yolunda gidecek ve şunu söyleyeyim, öyle de bir murada gidecek ki bu harftekiler dört ay sonrasında tam murada ereceksiniz. Böyle bir şey çıkmış, altı tane haber alacaksınız Aralık ayı içerisinde aşk hayatınızla alakalı. Tabii dört dörtlük yaşantı var mı yok. Mutsuz olan balıklar da çıkmış burada. altı tane haber alacaksınız. Bu altı haberin evet üçü temiz, güzel, temiz haber. üç tanesi de biraz hafif çaplı, sıkıcı olabilir sevgili arkadaşlarım. Hoşunuza gitmeyecek bir vaziyette olabilir. Altısı birden güzel haber olamaz değil mi canlar? Evet, güzel. Ayrılıklar da çıkmış burada. Adında P harfi, K harfi olan sevgili balıklar, M harfi olan balıklar biraz ayrılık yaşayabilirler. Sırt dönmüşsünüz partnerinizle birbirinize. Siz ayrılıyorsunuz ama partneriniz, siz balık beyleri, size söylüyorum. Siz ayrılacaksınız balık beyleri. Karşı partnerinizin aklı sizde kalacak. Ve hala pişman olan partnerleriniz bile var. Neden kırdım, neden üzdüm, neden incittim diyen balık beyleri sizler için karşı partnerleriniz bayağı bir üzülüyor, yani üzülecekler. Ex olanlar, eş olabilir, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, platoniğiniz olabilir sevgili arkadaşlarım veya yeni tanıştığınız bir kısmetiniz olabilir balık beyleri. Siz ayrılacaksınız. Evet, ayrılmak isteyeceksiniz. Aralık ayı içerisinde karşı partneriniz bayağı bir üzülecek. Bayağı bayağı bir üzülecek. Kara bulut çökecek üstüne. Hani kendini pek iyi hissetmeyecek. Onu da söyleyeyim. Ayrılmayın derim yani. Ama iyi niyetli bir insan. Yani kötü niyeti yok sizin bu partnerin. İyi niyetli bir insan. Ayrılmayın diyeyim. Arkanızda kalmış.
Evet sevgili balık beyleri, evet güzel güzel yere doğru gideceksiniz. Adında Ç harfi olanlar, bayağı sıkılmışsınız, yalnız kalmışsınız, ayrılmışsınız, M harfleri, ayrılmışsınız partnerlerinizle ama merak etmeyin, adında E harfi, K harfi olanlar sizlere barış eli uzatacak. Y harfi olanlar sizlere barış eli uzatacaklar. Bazılarınız biraz yalnız kalacaksınız. Yalnız kalıyorsunuz, bakın barışınız çıkmamış bazılarınızda. Yalnız kalıyorsunuz ama sizin partneriniz de yalnız kalacak. Yani Aralık ayı içerisinde eğer barışı sağlamadınız mı, hayatında kimse yok. Hayatında kimse, o da yalnız giriş yapacak iki bin yirmi bir yılına, siz de yalnız giriş yapacaksınız. Barışı sağlayamayan küsler. Barış sağlayamıyor musunuz? Evet, bundan dolayı o da yalnız girecek, siz de yalnız gireceksiniz. Yani hayatında kimse yok. Bayağı bir yalnız balıklar çıkmış burada. Ama kısmetleriniz var sizin. Sizin kısmetleriniz var. Hatta bazılarınız kısmetlerinin farkına varmış ama geç varmış. Çünkü kısmet artık başka yere doğru kaymış bir vaziyette. Tam kısmet artık başka yere doğru kaymış. Bizim balık uyanmış. Böyle bir şey. Güzel temiz barışlarınız var. Güzel haberler alacaksınız. Aralık ayı içerisinde en azından güzel girişler yapacaksınız. iki bin yirmi bir yılına bıkkınlık vaziyetinizi bırakacaksınız sevgili balıklar. Bazılarınız yalnız olabilir. Bazılarınız onay bekleyebilir. Sizden de onay bekliyorlar. Onu da unutmayalım. Biraz ispat durumlarınız var. Kendinizi göstermeniz lazım. Mücadele etmeniz lazım. Anlaşamadığınız hususlarda bazı şeyleri askıya alabilirsiniz Aralık ayı içerisinde. Ardından zafere doğru gideceksiniz. Hedef belirleyerek, yol çizerek zafere doğru gideceksiniz. Güçlü adımlar atacaksınız. Sevgili arkadaşlar, sevgili balıklar, evli, bekar, küs, efendim sevgili, platonik hiç fark etmiyor. Genel aşk durumunuzdan söz ediyorum. Güçlü adımlar atacaksınız. Düşmanınızla uzlaşma durumlarınız söz konusu sevgili balık burçları. Bir mucize bekle diyor melekler. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. İnançla bekle, bunu bil diyor. İnançla bekleyin. Bunu bil ve bekle. Efendim tabi bunlar genel yorum. Herkes de uymayabilir sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri çay falı, kahve falı, tarota bekliyorum. Özel açılımda özel danışmanlık isteyen sevgili izleyenlerim, sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber istiyorsanız efendim özel açılıma buyurun derim sizlere sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.